Oh. Az evvel hastaneden aradılar bu tahliller için. Ufak bir yumru varmış.
Ah.
Ondan şüphelendik. Ama sonuçlar korktuğumuz gibi çıkmadı. Çok iyisin dediler.
Ahmet bir şey var da bize söylememezlik falan etmiyorsun değil mi?
Ya yok korkma ya. Doktor bir şeyin yok dedi işte. Allah Allah.
Allah'ıma bin şükür. Rabbim başımızdan eksik etmesin seni. Ne yalan söyleyeyim. Gecelerdir gözüme uyku bile girmiyor.
Abartma Firdevs, abartma tamam. Geçti gitti bitti işte ya.
Şükür, şükür.
Ne işi var lan bu Nursuz'un burada?
Allah Allah. Yani düğünümüzden beri bizim eve gelişi ilk.
Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya? Bir tarafın mı ağrıyor? İğneye mi geldin?
Bana bak Ahmet. Şu serseri oğluna sahip çık. Onu demeye geldim.
Ne diyorsun lan sen? Ne yapmış benim oğlum?
Benim kızım peşinde dolanmaktan vazgeçsin. Sonu çok fena olur ona göre.
Kim? Bir dakika, Adem mi? Yok, Şeref abi ne diyorsun sen? Bizim oğlan işinde gücünde. Babasının yanında çalışmaya başladı hatta.
Sen ne diyorsun Firdevs bacım? Ne işi gücü? Adamın aylak serseri diye adı çıkmış. Boşta gezen serserinin teki. Sabahtan akşama kadar bizim otelin oralarda sürtüyormuş. Ona söyleyin. Benim size verecek kızım mızım yok. O kadar.
Kızım bu nikah kıyılmayacak mı hala?
Anne Cennet teyzemi bekliyoruz ya. Kamil nikah şahidi olacak.
Bayram. Kuzen bu takımı nerede yaptırdın ya? Perdeci Ahmet'te mi?
Ha? Güzel olmamış mı ya?
Olmuş, olmuş.
Olmuş da herkes çok açtı diyor.
Çok yakışmış.
Bak yavaş.
T- teyze hani Kamil yok mu?
Geliyor geliyor, ufak bir işi çıktı onun.
Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Hem.
Fıstığım hoş geldin.
Ay ne güzel olmuş. Sen gel benim kucağıma otur gel. Gel.
Bak yanlış bir şey söyleme ne olur.
Adem.
Baba. Köpeği arıyorsan biz teslim ettik sahibine.
Bu Sezen meselesi doğru mu? Hı? Sen ondan dolanıyorsun değil mi o isimden siz bizim otelinin oralarda?
Baba. Sırası değil. Sonra konuşalım.
Nesini sonra konuşalım? Oğlum sen adam olmayacak mısın lan? He? O adamın kızını mı getireceksin gelin diye?
Ahmet. Tamam bak sonra konuşursunuz.
Sonrası falan yok.
Tamam.
Bir daha duymayacağım. Duydun mu beni? Sezen lafını bir daha duymayacağım. Eğer o adam bir daha benim kapıma gelirse... sittin sene seni o eve sokmam. Duydun mu?
Baba. Ayıp oluyor. Bizim de bir onurumuz, bir gururumuz var.
Senin onurunu da gururunu da... Sen de şu kadar gurur olsa o adamı kapıma getirtmezdim.
Baba yeter! Yeter. Hastasın diye bir şey demiyorum ama yeter. Yeter.
Ne hastası lan? Ha? Ne hastası? Hasta falan değilim ben. Hem hasta olsam ne olacak? Ha?
Ya sen, sen ne istiyorsun ya benden ha? Yıllar önce de böyle geldin. Hayatımı mahvettin, dünyamı kararttın benim. Yetmedi mi? Ha?
Ben mi kararttım senin dünyanı? Vay be. Yazıklar olsun lan sana. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Ahmet.
Ahmet. Oğlum. Baban.